Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sıfırdan
Benim adım... Bir dakika bakayım.
özür dilerim.
Benim adım... <laughs> Benim adım Mert.
Döner gurmesi.
Kanalımın adı da Mert. Ben bir döner gurmesiyim. Sadece döner değil, yemek gurmesiyim. Biz şimdi iki farklı yerden sipariş verdik ama bir tanesini iptal etmiştik. Fakat iptal ettiğimiz yerde bize dönerimizi gönderdi.
İyi ki.
Keşke göndermeseymiş.
Yo oğlum, iptal ettiğimiz şu değil miydi?
Hayır hayır.
Güneyler mi?
Hayır, bu buydu.
Hayır değildi, buydu.
He.
İnternet
Açtık baktık.
Ameliyat.
Bir faydasını göremedik.
<laughs>
Geri kapattık.
Yiyemedik, kapattık. Baki de şimdi dönerini ameliyat etti. Tekrar sarıyor.
Ben açık kalp
Yaralarını sardım dönerin.
Umut, Umut da orada çatalla yiyor.
ameliyatım ben.
<laughs> Sadece tavukları yiyor. Ekmeğini bırakmış. Ayranlar da bedava geldi.
Bakın arkadaşlar, dönerin yaralarını sardım.
Döneri biraz revize etti.
Temizledim. Güzelleştirmeye çalıştım.
İki ekmeği çıkardı. <laughs> Tek ekmeğe düşürdü.
Biraz sos koydum.
Biraz sos koydu.
Hiç adını bilmediğimiz şu soslar var.
Bu şekilde. Evet, tat bakalım Baki.
Bu ne lan? Ketçap.
YouTube kanalında izlersin bunu.
Arkadaşlar bismillah.
Düzeldi mi? <laughs> Hala mı kötü?
Hmm. Acı sos çok acı.
Tamam. Güzel mi peki?
Güzel.
Tamam. Bu kadar arkadaşlar.
Her an kapımız çalabilir. Paramızı verin lan diye.
Ee, kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Kafanı vur kapat.